Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bundan 106 yıl önce Ankara'ya gelmişler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyetimizin kurucusu, iş başında. Demişler ki 1600. yıl var. Neyin 1600. yüzyılı? İznik Konsili'nin. İşte Patrik falan hep beraber bu konuyu bir anacağız, idrak edeceğiz. Ortodoks ilahiyatı açısından böyle böyle falan. Kim katılacak? O katılacak, bu katılacak. Abi bakmış ki Atatürk, Patrik Lozan'a göre Patrik İstanbul'da yaşayan Rumların başrahibidir. Bu kadar. Demiş ki bir dakika ya, olmaz öyle şey. Lozan'daki statüsü belli olan adamı uluslararası ilahiyat bilmem nesi yapmam ben demiş, izin vermemiş. Biz şimdi verdik. Hani diyorlar ya Lozan, hani sadece Kürtler mi söylüyor acaba Lozan? Hani PKK mı söylüyor? Belki aramızda birçok insan Lozan'dan şikayetçi olabilir. Lozan'ı bir türlü benimseyememiş olabilir. Lozan, Türk milletinin senedidir. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun bütün ilkelerini de taşıyan bir senettir. Belki de birileri Lozan'ın sağının solunun delinmesinden o kadar da fazla şikayetkar değildirler. Şimdi zaten özellikle 2010'lu yılların başından itibaren, hele hele 2014'ten sonra Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin Fener Patrikhanesi'ni Rus Ortodoks Kilisesi'ne karşı Balkanlar ve Kafkasya'da ve Ukrayna'da kullanma kararından bu yana Türkiye Cumhuriyeti'ni devletini yöneten hükümetler ve tabii ki tek lider olarak Sayın Cumhurbaşkanı, Patriğin ekümenik nitelikli kararlarını ve davranışlarını ve tanıtımını engellemediler. Türkiye her ne kadar kağıt üstünde Dışişleri veya İçişleri tarafından yapılan açıklamalarda ekümenik olmadığını söylese de adam Bizans bayraklarıyla gidiyor, Vatikan'da devlet protokolüyle karşılanıyor. Diyanet İşleri Başkanı herhangi bir yerde böyle karşılanıyor mu? Osmanlı bayraklarıyla mı gidiyor Diyanet İşleri Başkanı? Anladınız mı ne demek istediğim? Bizim bir zafiyetimiz var bu konuda. Demek ki Bazı meselelerde yol açmışız. Şimdi Orthodox Times diye bir yayın organı var Patrikhane'nin. Adı üstünde Ortodoksluk zamanları. Bugün diyor ki Amerika Başpiskoposu Elpidoforos İznik yolunda adlı duygu dolu ve tarihi hac yolculuğu kapsamında Başpiskoposluk genelinden Amerika'dan 40 kişilik bir grup ve Holy Cross Kutsal Haç Rum Ortodoks İlahiyat Okulu'ndan 20 kıdemli ilahiyat öğrencisini 1. Ekümenik Konsey'in kutsal mekanı olan Antik İznik kentine, o Nikea diye geçiyor haberde, Nikea, günümüzde İznik olarak bilinen yere götürdü. Yani İznik lafını da sevmiyor. Nikea, günümüzde İznik olarak bilinen, düşünce ve teolojik etkileşimle işaretlenen yolculuk, grubu muazzam dini ve tarihi öneme sahip simge yapılarla yüz yüze getirdi falan filan. O kilisenin inancın birliğini savunmak için ilk kez birleşik sesini yükselttiği Nikea, İznik'e yapılan bu olağanüstü ziyaret yalnızca güçlü bir eğitim deneyimi değil, aynı zamanda tüm katılımcılar için derin bir manevi karşılaşma, inançlarını güçlendirme, anlayışlarını derinleştirme falan filan. Şimdi kardeşim, Amerika Başpiskoposu Elpidopoulos, Foros değil mi? Ha, güzel. Bu arkadaş Patrikhane'nin Amerika temsilcisi. Şu anda İznik'te. Niye? 26'sında Patrik 1. Bartolomeos ekümenik kimliğini bütün dünyaya sergileyecek. Sevr Antlaşması'nın bir bölümünü en azından orada hep beraber izlemiş olacağız. Geçelim. Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yılı dolayısıyla düzenlenen bir etkinlikte bu adam konuşmuş Amerika'da. Demiş ki, Kıbrıs Cumhuriyeti'nin 50 yıldır işgal altında olduğunu kabul etmeliyiz. Kaliforniya eyaletinin San Diego şehrinde düzenlenen 47. Din Adamları Kongresi'ne onur konuğu olarak katılarak söylemiş. Yunanistan'ın Los Angeles Başkonsolosu Christina Balasopoulou ve Güney Kıbrıs'ın Los Angeles Fahri Başkonsolosu Andreas Kiprianidis de katılmış oraya. Bu adam şu anda İznik'te. Bizim hükümetin izniyle yapılacak İznik toplantısında Amerikan Ortodoksluğunu temsil ediyor.
Kıbrıs kucaklaşmanın ülkesi başlıklı konser şeyde işgalin anısını onurlandırmış, amaçlamış. Üçte birini işgal ederek yasa dışı şekilde ele geçirmesinden bu yana 50 yıl geçti. Dünyanın bunu unutmasına izin vermemeliyiz. Kıbrıs, Yunan kimliği ve kültürünün mihenk taşıdır ve her zaman öyle kalacaktır demiş. Kim demiş? Şu anda İznik'teki konsil olayına katılan Amerikan temsilcisi Elpidoforos. Kıbrıs'ın adalet davasını destekleyin demiş. Kıbrıs'ın 10 bin yıllık tarihini görmezden, lan 10 bin yıllık ne tarihi var ya? 10 bin yıllık tarihinin görmezden gelinmesine, hele ki unutulmasına izin vermeyeceğiz. Bu bizim hikayemiz, bizim anlatımız ve bunu kimse bizden alamayacak demiş. Demiş. Devam. 2002 yılının Eylül ayında Kıbrıs Rum lideri Nikos Anastasiadis'in de katıldığı New York'ta Kıbrıs Amerikan Örgütleri Federasyonu programında Kıbrıs'ın kurtuluşu ve birleşik müreffeh bir Kıbrıs oluşturma hedefimize ulaşana kadar mücadelemizi asla bırakmayacağız demiş. Bu adam demiş. Şu anda İznik'te. Tek isteğimiz Kıbrıs'ta adalet ve barışın tesisi. Bu nedenle Türk ordusu Kıbrıs adasının yarısında sürdürdüğü işgali sonlandırmalı demiş. Devam ediyorum. Üşenmedim. Araştırdım. Türkiye'nin Yunanistan ve Kıbrıs'a karşı gittikçe artan saldırgan tutumundan kaygı duyuyoruz. Kime demiş? Mike Pompeo'ya demiş. Bu Trump'ın adamı. Eski Dışişleri Bakanı. Bunu söylemiş. Amerika'ya şikayet etmiş bizi. ABD hukukun üstünlüğünü, Türkiye'deki azınlık haklarını, Yunanistan, Kıbrıs ve Türkiye için barışı korumalı ifadelerini kullanmış. Ama bir kere bile Batı Trakya Türklerinin kendi müftülerini seçmesi gerektiğini ne Patrik denilen adam ne onun adamları bir kere bile söylemediler. Ama iş onlara gelince o. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki duruşuyla ilgili ciddi endişelerini aktarmış Pompeo'ya. Bu adam aktarmış. Yunan-Amerikan toplumunun Türkiye'nin Yunanistan ve Kıbrıs'a karşı gittikçe artan saldırgan tutumuna karşı birlikte hareket etmesi gerektiğini söylemiş. Şimdi kemerleri bağlayın. Daha fecisine geliyorum. Daha fecisine. 2022 19 Mayıs Pontus soykırımını anıyorum.
Ya işte İznik'e izin verirseniz, İznik insanlar aylardır bir taraflarını yırttılar. Buna izin vermeyin. Bu Sevr Antlaşması'nın Türkiye'ye dayatılmasıdır diye 1000 defa söylediler. İşte Türk Ortodoks Kilisesi söyledi, Cihat Yaycı Paşa söyledi, hepsi söyledi, herkes söyledi. Ben de bak şimdi okuyorum. 19 Mayıs Pontus soykırımını anıyorum. Acı bir gün Ağustos, Pontus ve Anadolu Haccı için Sümela Manastırı'nda olacağız demiş. Demiş bunu. 15 Ağustos 2022'de gerçekten Sümela Manastırı'nda, Trabzon'da bu adam Meryem Ana'nın göğe yükseliş günü törenine katılarak Fener Rum Patriği Bartolomeos'la yan yana saf tutmuş. Biz ne yapıyoruz ya? Yani biz bu vatanı sokakta bulmadık. Ankara'dakilere sesleniyorum. Bu vatanın, bu cumhuriyetin temelinde dedelerimizin şehit kanı var. Lozan'la biz bu millete dayatılmış, süngüyle dayatılmış Sevr Antlaşması'nı yırtıp attık. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde. Şimdi Pontus Rum soykırımı bilmem ne falan diyen adamı İznik'te törenle karşılıyoruz. Yapmayın bunu ya. Bu hepimize ayıp ya. Yalnız izin verene, ses çıkarmayana değil. Hepimize ayıp bu ya. Hoşça kalın.